Bize gelen sorulardan bir tanesinde de öfkeyle hanımını boşadığını ifade eden bir kişi acaba benim durumum ne olacak diye soruyor. Şimdi ulemanın bu husustaki ölçüsünü ortaya koyalım. Ondan sonra da kanaatimizi ısrar edelim. Ulema bu hususta şöyle bir ölçü koymuşlardır. Yani bir kimse eğer ne dediğini biliyorsa, yani tamamen aklı başından çıkmamışsa bu kişinin yapmış olduğu boşama geçerlidir. Ama ne dediğini bilmiyorsa, yani ne dediğini bilmeyecek kadar öfkelenmiş, artık dengesini kaybetmişse o zaman geçersizdir diyorlar. Görüldüğü üzere ortaya konmuş olan prensip aslında uygulaması oldukça zor olan, kimin ne zaman hangi ifadeyi kullanmasının aklını başında ya da aklı başından çıktıktan sonra ortaya çıktığını tespit etmek hemen hemen imkansızdır. Dolayısıyla burada herhalde yani öfke anında yapılmış olan boşamanın mümkün mertebe geçersiz kabul edilmesinin daha doğru olacağını söylemek gerekir. Zira evlilik gibi bir müesseseyi öfke anında söylenmiş olan bir söze de kurban etmemek lazım diye düşünüyoruz. Çünkü netice itibariyle zaten boşama dediğimiz olay böyle çok makul, mantıklı oturup keyfe keder kahve içerken yapılabilen bir şey değil. İnsanların %90'ı belki daha da fazlası efendim öfkelenerek, birbirlerine sinirlenerek öyle boşanıyorlar. Onun için mümkün mertebe böyle bir durumda boşamayı geçersiz saymak daha doğru olur diye düşünüyoruz. Nitekim son dönem Hanefi fıkıhçıları da bu şekilde olmasının daha makul olacağı hususunda kanaat ishar etmişler. Ben de aynı kanaatteyim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.